Bisiklet ve Hayat'a hoş geldiniz. Ben Çağrı Terzioğlu. Normalde görmeye alıştığınızdan daha farklı bir ortamdayım. Bisiklet üstünde ya da bir bisiklet mağazasında değilim. Arabanın içindeyim. Tabii ki bunun bir sebebi var. Dubai'ye ilk geldiğimde daha önce size şu videoda anlattığım Cycle Up şirketinden ayrıldım. Abu Dhabi'de yeni bir işe başladım ve Dubai ile Abu Dhabi arasında her gün günlük olarak seyahat ediyorum. Bu seyahat sırasında da yaklaşık 1 saat, 1 saat 10 dakika kadar bir süreyi yolda geçirmem gerekiyor. Bundan sonra arabanın içerisinde geçirdiğim bu süreyi sizlere böyle değişik bilgiler, günlük hayatımdan yenilikler, günlük hayatımda yaşadığım şeyleri paylaşarak geçirmeyi planlıyorum. Eğer bu süre içerisinde cevaplamamı istediğiniz sorular olursa yorumlara bunu bırakabilirsiniz. Bu soruları biriktireceğim. Soru cevap videoları da yapabilirim arabanın içerisinde. Farklı şeylerden de konuşabiliriz. Bunlara da açayım, yorumlarda paylaşabilirsiniz. Şimdi isterseniz biraz başlayalım. Dediğim gibi Kasım ayından beri Dubai ile Abu Dhabi arasında yaklaşık 1 saat, 1 saat 15 dakika sabah ve akşam olmak üzere toplamda 2 saat kadar bir yol geçiriyorum. Bunun sebebi de Dubai'deki işimden ayrılıp Abu Dhabi'de yeni bir işe başlamış olmam. Şimdi bugünkü videonun başlığı gördüğünüz üzere Dubai, Covid-19 test ve aşı. Covid aşısı. Neden bununla başlamak istedim? Çünkü Dubai ile Abu Dhabi arasında seyahat ettiğim süre boyunca neredeyse 2 günde bir test olmam gerekiyor. Tabii en nihayetinde aşı oldum, bu işimi kolaylaştırdı ama onu da birazdan anlatacağım. Bu süreçler nasıl ilerliyor? Dubai'de, Birleşik Arap Emirlikleri'nde Covid-19 süreci nasıl gelişti, nasıl ilerledi, neler oldu? Biraz size bunları anlatmak istiyorum. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri salgın başladıktan sonra en hızlı tepki gösteren, en hızlı reaksiyon gösteren ve tedbirler almaya başlayan ülkelerden bir tanesiydi. Biz Mart ayından itibaren çok sıkı tedbirler içerisinde yaşamaya başladık. Hemen alışveriş merkezleri kapandı, dükkanlar kapandı, açılması gerekli olan, açık tutulması gereken dükkanlardaki personel sayıları azaltıldı, insanlar evden çalışmaya teşvik edildi. Tümüyle yapılan karantinalar oldu. Yani bazen 24 saat çıkamadık evden, bazen de günün belli saatlerinde çıkabildik. Tam karantina olduğu dönemlerde çeşitli aplikasyonlar geliştirildi, web siteleri geliştirildi ve bu web siteleri üzerinden sokağa çıkabilmek için ne için sokağa çıktığımızı anlatıp izin almamız gereken uygulamalar geliştirildi ve Dubai'de zaman içerisinde tabii biraz daha turizm, işletmecilik ve bu gibi sektörler daha ön planda olduğu için gelir anlamında bu kısıtlamalar biraz gevşetildi zaman içerisinde. Ama bu süreç içerisinde Abu Dhabi ile Dubai arasındaki sınır kapatıldı. Dubai'den Abu Dhabi'ye gidebilmeniz için test yaptırıp Testinizin negatif olduğunu sınırdaki polise göstermeniz gerekiyordu. Şimdi tabii böyle bir durum ortaya çıkınca da gerek devlet kurumlarında ve gerekse özel sektörde birçok kuruluş ve hastane ve sağlık merkezi testler yapmaya başladı. Tabii test sonucu, testi nerede yaptırırsanız yaptırın, çeşitli devlet uygulamalarında, devlet web sitelerinde ve devlet altyapısında görünüyordu. Aynı bu karantina döneminde çok sıkı cezalar uygulandı. Yani işte toplu görüşmeler engellendi, insanların bir araya gelmesine büyük cezalar getirildi. Sokakta maskesiz gezmenin çok büyük cezaları vardı ve bu cezalar uygulandı. İnsanlara büyük cezalar kesildi. Dubai'nin aslında sevdiğim yönlerinden bir tanesi bu. Birleşik Arap Emirlikleri'nin. Bir ceza yediğiniz zaman böyle kestirmeden bu cezadan kurtulamıyorsunuz. Bir yaptırımı var ve cezalar pahalı olduğu için, para cezaları yüksek olduğu için insanlar kurallara mecburen uymak zorunda kalıyorlar. Burada nüfusun %85'i expat olduğu için, yani yurt dışından gelerek burada çalıştığı için insanlar biraz da sınır dışı edilmekten korkuyorlar. Bu sebeple de kurallara çok sıkı uyuluyor. Ne demiştik? Abu Dhabi sınırında test göstermeniz gerekiyordu girip çıkmak için. Ve bunu yaparken de sonucunuzu bir uygulama üzerinden göstermeniz gerekiyordu. Şimdi test yaptırmanın iki seçeneği var bildiğiniz üzere. Bir tanesi DPI. DPI dedikleri parmaktan bir damla kan alıp bunu bir çeşit bir lazerle bir taracıyla tarayıp anında sonuç veren bir basit test yapıyorlar. Geçerliliği çok yüksek bir test değil. Bu yüzden bu testi yaptırdıktan sonra eğer Abu Dhabi'ye girdiyseniz 3. günde ve 8. günde burundan swab alınarak yapılan PCR testini de olmanız gerekiyor. Ve DPI testini sadece devlet kurumlarında yapabiliyorsunuz. Burada devletin kurduğu arabayla girilen drive-thru test merkezleri var. Buraya giriyorsunuz. SEHA diye bir uygulama var. Bu uygulama üzerinden randevu alıp online olarak ödeme yapmalısınız. Kesinlikle ve kesinlikle test merkezlerinde ödeme kabul etmiyorlar. Bu SEHA uygulaması üstünden sadece DPI testi için değil, PCR testi için de randevu almanız mümkün. Onun haricinde şu anda SEHA, aynı SEHA uygulaması üstünden aşı için de randevu almanız mümkün. DPI testi olursanız sonucu anında çıkıyor, yaklaşık 1-2 dakika içerisinde. PCR testi olursanız da yoğunluğa bağlı olarak 24 ya da 48 saat içerisinde sonuç alabiliyorsunuz. Bu sonuçlar SMS olarak, yani text mesajı olarak cep telefonunuza geliyor. Aynı zamanda da Al-Hosn diye bir tane daha aplikasyon var. Bu aplikasyon yine size barkodlu bir sonuç üretiyor. Sınırdaki polisler bu aplikasyonu takip ediyorlar, kontrol ediyorlar. Karantina önlemlerinde hızlı davranıp çabuk önlem alan Birleşik Arap Emirlikleri aşıda da hızlı davrandı. Ve aşı yayılmaya başlar başlamaz Birleşik Arap Emirlikleri'nin genelinde, özellikle Dubai ve Abu Dhabi'de aşılamalar başladı çok hızlı bir şekilde. Öğretmen, polis, havaalanı görevlileri gibi yüksek risk altında olan kişilere Pfizer'ın aşısını yaptılar. Diğer normal halka, ekspatlara ve lokallere de Çin'den gelen Sinopharm aşısını uygun gördüler. Fakat benim görüşüm %50, %60, %40, %30 bir koruma olması hiç olmamasından daha iyidir diye düşünüyorum ve bu anlamda da hemen aşılama başlar başlamaz Aralık ayında hemen randevumu aldım. Aşının birinci dozunu Aralık ayının 30'unda oldum, yılbaşından bir gün önce. 25 gün önce de ikinci doz aşıyı oldum. Şimdi 28. günü bekliyorum. Bunun sebebini de anlatacağım. Eşim de bu arada aşı oldu. Onun da ikinci doz aşısını geçen cuma yaptırdık. Şu anda hala aşılama devam ediyor. Fakat randevu almak istediğinizde çok ileri tarihe randevu veriyorlar. Çünkü duyduğum kadarıyla aşı stokları azaldığı için ve aşı bulmak zor olduğu için randevu tarihleri oldukça ileriye atmış durumda. Şu anda randevu almaya çalıştığınız zaman sizi böyle Mart sonuna falan randevu veriyor. Aşıyı oluyorsunuz. Aşıyı olduktan 28. gün sonra bir de tekrardan PCR testi olmanız gerekiyor. Ve bu PCR testini olduğunuz zaman biraz önce bahsettiğim Al Hossein aplikasyonu var. Test sonuçlarınızı takip edebildiğiniz. Bu aplikasyon üzerinde bir E ya da yıldız çıkıyor, star çıkıyor. Eğer aşıyı randevu olarak yaptırdıysanız sizin aplikasyonunuzda E işareti çıkıyor. Eğer daha resmi aşılama başlamadan denek olmayı kabul edip aşılamayı öyle yaptırdıysanız sizin aplikasyonunuzda bir yıldız işareti çıkıyor. E ya da yıldız sembolü olan ülke sakinleri Abu Dhabi sınırında, aynı sınırlama Al Ain Dubai arasında da var. Sınırdan öncelikli geçiş hakkına sahip oluyorlar. Sınırdan geçerken her gün test yaptırmalarına gerek kalmıyor. Ama bu sembolü sürekli aplikasyonda açık tutabilmek için 7 günde bir PCR testi yaptırmaya devam etmeniz gerekiyor. Yani bir sefer aşı oldum, o yıldızı aldım şeklinde olmuyor. Ve bu şekilde aplikasyonu sürekli güncel tutarak Abu Dhabi, Dubai ya da Dubai Al Ain arasında rahatlıkla seyahat edebiliyorsunuz. Seha aplikasyonu üstünden değişik menüleri kullanarak Covid aşısı için, DPI için ya da PCR testi için randevu alıp ödeme yapabiliyorsunuz demiştim. Bu arada aşılar tamamen ücretsiz. Aynı zamanda bu aplikasyon üzerinden sizin sağlık durumunuzu da takip edebiliyorsunuz. Kendi sağlık durumunuzu. Evet, Dubai'de Covid ve aşılama ile ilgili gelişmeler, yaşananlar kısaca böyleydi. Yapılan korumalar, geliştirilen uygulamalar, yaptırımlar halkın sağlığını korumak adına büyük tedbirler alınmasını ve iyi sonuçlar elde edilmesini sağladı. Ve bu konu Bizi çok güvende hissettirdi açıkçası. Tabii ki Türkiye'de de aynı şekilde olmasını dilerdik. Hala da diliyoruz. Şu anda burada vaka sayıları 2500'lere kadar düşmüş durumda. Yılbaşından önce binler civarındaydı. Yılbaşı tatilinden sonra 3000'lere kadar geldi. Zaten bu dönemde sınırdaki ve şehir içindeki uygulamalar ve güvenlik tedbirleri yeniden arttırıldı. Ve tedbirlerin arttırılmasıyla birlikte şimdi tekrardan 2000'lere doğru düştü. Yakın zamanda 1000'lere kadar düşecek diye tahmin ediyoruz. Dubai'de pandemi sırasında yaşananları, kendi yaşadıklarımı sizlere böyle özetledim. Pazar günkü videoya kadar takipte, sağlıcakla ve bisikletle kalın. Görüşmek üzere.